Ben, sen, biz, hepimiz.
Biz bu vatanın gençliği, geleceğiyiz.
Bayrak da orman da bizlere emanet.
Fidan diker, geleceğe nefes oluruz.
Ormana çöp atmayız, biz atanı muhakkak uyarırız. Ormandaki çöpleri toplar, tertemiz bırakırız.
Yangına sebebiyet verecek davranışlardan çekiniriz.
Ormanda ateş ya da duman gördüğümüzde hemen yüz on iki ya da yüz yetmiş yediyi ararız.
Gezgin de biziz, kampçı da, ekoturizm rotalarımızda maceradan maceraya koşarız, doğal güzelliklerimizin tadını çıkarırız.
Ne yaparsak yapalım doğaya saygı duyar.
Bize yakışanı yaparız.
Sen de sana yakışanı yap.
Yeşil vatanına sahip çık.
Yeşil Vatan'ın değerli gençleri, geleceğiniz ve bayramınız kutlu, sağlıklı ve huzurlu olsun.
on dokuz Mayıs
Atatürk'ü Anma
Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarız.
SanaYakışanıYap.